Evet arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Uzun zamandır belli araba sohbet videosu atmıyorduk. Şu an ben arabaya doğru gidiyorum. Bak elimde bıçakla yürüyorum. Elimde bıçakla yürümemin sebebi mesela şu karşıda şimdi bir tane bak görüyor musun? Görüyor, kimsesiz gidiyor. Bu her an kötü bir yola başvurup bir hırsızlık mütebeşşisinde bulunabilir. Bu sebepten dolayı yürüyorken ben her zaman arkamda bir bıçaktan, elimde bir bıçaktan yürürüm. Özellikle de telefon elimdeyken. Bunun sebebi ise bak görüyor musun? Karşıda beş altı tane hırsız var. Ben bunu çekiyorum ama tabi biliyorum, ben tanıyorum bunları. Onlar da beni tanıyor. Her neyse bu sebepten dolayı elimizde bıçakla yürümek, kendimizi korumak altında almak zorundayız arkadaşlar. Ha, Brezilya nasıl diye bana soruyorlar. İşte aa, Brezilya böyle. Kelle koltukta gidiyoruz. Bunun başlıca sebeplerinden birisi çok fakirin olması, çok işsizin olması, rahat olmaları, iş olup da çalışmamaları, işi şikayet ediyorlar, iş buluyorlar ama çalışmıyorlar. Ama ve lakin e, diyorum ya, işte bizim Türkiye'miz de bu yola doğru gidiyor. Yeni doğan gençlik, yeni doğan gençlik e, iş beğenmiyor, e, aş beğenmiyor, güç beğenmiyor. Anahtarımızı çıkarmaya çalışıyoruz. Kadın bana yaklaşıyordu az önce. Elinde bıçak olduğunu görünce bir para istemeye bile çekindi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu sebepten dolayı arabamıza giriyoruz. Bak arabamızın içerisinde, bak şunu da göstereyim. Bak arabamızın içerisinde, bak burada bir bıçak var. Aa, burada bir bıçak daha var. Arabanın her tarafında çeşitli yerlerinde bak bir bıçak daha var hatta bak burada. Arabanın bir, e, her tarafında böyle bıçaklardan var. on tane kadar bir bıçak koydum arabanın etrafına bir şey olur diye. E, kendimi koruyayım diye ve hatta bir şey olur diye. E, mecburen. Aa, bunda burada erimiş, pişmiş, iyi, çikolatamız hele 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 hele. Vallahi biber var ya, biber. Biber ve biber biberlikten çıkmış. Vallahi biber pişmiş ya. O bu. Vallahi yeşil biber pişmiş arkadaşlar. Harbiden ya. Bak biberin bir bu tarafına bak arkadaşlar. Bir de buna bak, bu pişmiş resmen. E, bugün sıcaklık otuz yedi otuz sekiz derecelerde. E, yaklaşık bir aydır belli yağmurlar vardı. Yağmurlar bu ayda çok yağıyor. Geçen sene daha çok yağdı. Fakat bu sene oh, arabayı çalıştırayım. Ama telefonumuz kesinlikle kapanacak çünkü sıcaklıktan dolayı. Böyle dönüş yapalım arkadaşlar. Hah. Hoppa, yeşil ışığımız da yandı. Şuradan da biraz da gidip Hindistan cevizi alayım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Hindistan cevizciye geldik. Ee, oh, acayip sıcak ya. Çok sıcak.
Evet. Burada haftada işte e, yirmi yirmi beş tane kadar bir Hindistan cevizi alıyorum. Günde sabahları kalktığınızda Oi, tudo bem? Dá vinte unidade, por favor. yirmi tane istedim. Ha böyle. Burası Hindistan, Hindistan cevizcileri sokağı. Kokocular, coconut diyorsunuz artık. Önceden biz Hindistan cevizi derdik. Şimdi coconut diye değiştirmişler Türkiye'de ismini. Gördüğünüz gibi. Bak şimdi bu şekilde buradan camdan bize verecek. Aqui. No me dá para mim colocar frente. Dois. İki iki sayıyorum arkadaşlar. Quatro. A vinte quanto? Qual valor?
Sessenta.
Sessenta. altmış lira arkadaşlar. Tanesi üç real. Yani on T L'ye denk geliyor.
Ah, tá.
Oy.
Oi.
Oy. Evet arkadaşlar yirmi, kırk ve altmış.
Já foi, faz tempo.
Yani altmış. Yani bu da yaklaşık altmış, on iki, yüz yirmi, iki yüz on T L'ye denk geliyor arkadaşlar. altmış real iki yüz on T L'ye veriyor. seksen T L. Okey.
Obrigado.
Obrigado você. Evet arkadaşlar, burası burası mesaiden sonra e, gece pazarı oluyor. Gece pazarı da bu şekil. Bir gün size yine buraya gelip özellikle de gece pazarını göstereceğim arkadaşlar. E, gündüz normal bir çarşı, gece ise e, bir hal oluyor. Yani bildiğimiz hal. Gündüz normal bir çarşı, gece ise bir hal oluyor. Şimdi aa, yumurta alacaktım ben. Yumurtayı da şuradan çıkalım. Çünkü bunun arkasından alacağız. Evet, gördüğünüz gibi. En son yüz seksen reaisi almıştım. yüz seksen reaisi kaç adet? altı kere altı çarpı üç, on sekiz, üç yüz altmış adedini yüz seksen reaisi alıyorum. Ee, şimdi gördüğünüz gibi meyve sandıkları iniyor. Burada on iki ay çok rahatlıkla portakal, on iki ay karpuz e, bulunabiliyor. Burada yetişmeyen iki meyve gördüm bizim Türkiye'de olup da. E, bir nar, bir de e, kiraz arkadaşlar. E, Türkiye'de biliyorum şu aylarda e, kiraz çok pahalı. Burada bir para birimi üç nokta altmış yapıyor arkadaşlar. Yani Brezilya'nın bir para birimi e, üç nokta altmış T L yapıyor. E, gördüğünüz gibi meyveler böyle. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Arkada araba var mı? Var. Şöyle. Gördüğünüz gibi halk kuruluyor. Ya biraz daha oturmamış Brezilya. Şimdi e, bunu ben size gösteriyorken iyi veya kötü anlamda göstermiyorum. Bilgi amaçlı gösteriyorum. Ha, kimin işine yarar, kimin işine yaramaz. Ona bir şey diyemem. Benim yumurtacım burasıydı. Şimdi bir kornaya bastım mı direkt getirecek ve parasını da vereceğiz.
Traz uma caixa, por favor, querido. Bu da beni tanımıyor. Yeni eleman galiba. Benim eleman ya işi bitmiş ya da yoktur. Şöyle e, yaklaşık üç kilo bir kirazımız var burada. Ben buna yetmiş para birimi verdim. Birinci sınıf Şili, Şili ve iki buçuk kilo yazıyor. Bak burada Şili ve iki buçuk kilo yazıyor. Burada üç J D yazıyor. Yani J ve D yazıyor. En büyük boy ve tatlı diyor. Yani boyutlarına göre satılıyor bunlar. Numaralı numaralı. Yaklaşık böyle üç kilo. Qual valor mu?
cento e oitenta.
Sen oitenta. Evet arkadaşlar, geçen sene yüz seksen liraya almıştım. Tekrar dediğim gibi yüz seksen lira para vereceğiz. elli, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış ve yüz seksen. Cento oitenta.
Valeu, obrigado, meu amigo.
Valeu irmão. Cadê outro cara, saiu?
Ele tá de folga hoje.
Aa, tá. Benim arkadaş vardı arkadaşlar. Ee, o da izne ayrılmış. Ee, şu an en bol olduğu bir zaman. E, dört beş ay e, kadar bir e, kiraz oluyor. Ondan sonra çok pahalanıyor. dört beş ay ucuz. Yani bu fiyatı ucuz yani arkadaşlar. Kilosu yir-, kaç lira geliyor? otuz, altmış, yetmiş, otuz liraya falan geliyor işte arkadaşlar. Normal. Görüyor musunuz arkadaşlar muzları? Bunun kasası elli real, elli para birimi. Her taraf muz. Gördüğünüz gibi. E, patatesçiler, muzcular, soğancılar, mısırcılar, e, maydanoz, e, ıspanak, pırasa, bak kişniş, özellikle de kişniş, yeşil limon, böyle arkadaşlar devam ediyor. Yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi uzun zamandır böyle araba videosu fazla çekmiyorduk. Bugün bir çekeyim dedik. Yoğun mesaj geliyor. Devamlı mesaj atıyorlar. Abi araba sohbet videosu güzel oluyor. Dinlemek güzel oluyor. Televizyon açıyoruz. Çayımızı kahvemizi koyuyoruz. Sizi dinliyoruz diye, izliyoruz diye e, olumlu tepkilere karşılaşıyoruz. Eyvallah, Allah razı olsun herkesten. Teşekkür ederim. E, dediğim gibi Brezilya'da e, yeni başbakan dediğimiz ikinci sefer başbakan e, Lula seçildi. E, ve burada seçimler olduğu zaman hemen hele bir hafta sonra seçim kurulu bildirip e, başa geçmiyor. E, Kasım ayında seçim oldu. Ocağın birinde e, yeni başbakan geçiyor. Yani iki aylık o bir sürede yine bir karambollar oluyor olmuyor. Herkes biliyor yani. Götüren götürene, getiren getirene. Tabii ki bu sırada eski başbakan götürmüş götüreceğini ve Amerika'ya kaçtı. Ee, kaçtı. Şimdi bazı yerlerde protestolar var. Bizim bölgemiz yok. Bizim bölgemiz burası çok rahat. Biz iyiyiz çok şükür. Bakın arkadaşlar. Bugün cumartesi akşam saat beş ve görüyor musunuz şuradaki kuyruğu ve burası burası belediyene belediyene belediye yemekhanesi. Burası belediye yemekhanesi ve kuyruk öbür taraftan da gidiyor ve burada çift kuyruk var, oradaki çift kuyruk var. Toplamda dört kuyruk var ve böyle de devam ediyor. E, metrelerce, on metrelerce devam ediyor. Ya Ben Brezilyaları yaklaşık on dört yıldır belli Brezilya'dayım arkadaşlar. İnan et, bak inan et, şu Brezilyaları hala anlamış biri değilim. Bak ben yıllardır belli Brezilya'da yaşayan bir insan olarak, bir vatandaş olarak, bir esnaf olarak ben Brezilyaları çözemedim abi. Vallahi çözemedim, billahi çözemedim. Ha niye çözemedim? Şundan dolayı çözemedim. Ya kardeşim çalışmıyorlar. Rahat insanlar. Sorsan iş yoktur diyorlar. E, iş versen işi beğenmiyorlar. Dediğim gibi bizim Türkiye'miz de buna doğru gidiyor. Bizim Türkiye'miz de buna doğru gidiyor. Niye? Nasıl gidiyor diyorsunuz? Şimdi dostlarım, arkadaşlarım, Türkiye'deki fakirlik sınıfıyla buradaki fakirlik sınıfı aynı değil. Şimdi Türkiye'deki bir fakir bir eve gittiğinizde evinde televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi tabii ki vardır. Tabii ki vardır da diyeceksiniz. Canım ne alakası var diyeceksiniz değil mi? Ama yok. Brezilya'da öyle değil. Brezilya'da fakir sınıfı üç çeşit. Bak Brezilya'da fakir sınıfı üç çeşit. Televizyonu, buzdolabı, çamaşır makinesi olup da parası olmayan, işi gücü olmayan. Ondan sonra bırak onu, televizyonu, buzdolabı, çamaşır makinesi yok, evi var. Hiçbir şey yok evde. Ee, işi yok, gücü yok, parası yok. İki, bir de evi de yok. Televizyonu, buzdolabı, çamaşır makinesini bırak, evi de yok. Adamın sokakta yaşıyor, o da fakir. Yani üç çeşit fakir var. Ama bu üç çeşit fakiri toplasak bizim Türkiye'deki fakir, fakir insanların sınıfıyla aynı sınıf derecesine girmiyor dostlarım. Şimdi gerçekten söylüyorum, bunu içtenlikle söylüyorum. Emin olun, Türkiye'deki fakir standardıyla buradaki fakir standardı gerçekten aynı değil dostlarım. Vallahi ben öyle fakirler gördüm ki burada. Yani ben daha önce fakirlik sınıfının ne olduğunu bilmiyormuşum. Ve ben bu onu burada öğrendim dostlarım. Yani gerçekten de içler acısı bir durum. Bak burası Afrika mahallesi. Afrikalıların, Nijeryalıların mahallesi. Ve biliyorsunuz dostlarım, Afrika'da beş ülke, beş ülke e, Portekizce konuşmaktadır. E, bir de burası konuşuyor. altı. Bir de kendi ülkesi yedi ülkede Portekizce konuşulmaktadır. Diğer çok en çok da bildiğiniz gibi İngilizce ve İspanyolca. Evet, Çin, Çin'i saymazsak tabii canım, Çin'in kendi nüfusu zaten Çin Çin'de konuşuluyor. Sadece o yüzden ülkesi büyük olduğundan dolayı haliyle Çin'i saymıyoruz. Dünyada en çok konuşulan e, ülkeler adediyle, adet ülke sayısıyla e, İngilizce ve İspanyolcadır. Ve gerçekten İspanyollar o kadar çok küçük olmasına rağmen denizcilikte ileri, ileride olmalarından dolayı e, ilerletmişler. Çok ülkeye sahip çıkmışlar. Ondan sonra işgal etmişler. Dillerini, dinlerini, her şeyini yaymaya çalışmışlar. Ben dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum.
Ee, kırk sekiz yaşındayım. kırk dokuzun içine girdim. Yıl sonunda kırk dokuza gireceğim. E, bu kahveyi bir, bir tam elli yaşına kadar götürmek istiyorum. İlk hedeflerimden birisi bu. İlk hedeflerimden birisi bu. Yani elli yaşını tam doldurunca da, yani bu da yaklaşık bir buçuk iki sene eder. Bu iki sene daha kadar bir çalışayım. Ee, özellikle de soruyorlar bu kabak işi nasıl gidiyordur. Şimdi kabaktan doğruyu söylemek gerekirse, gerçekten içtenlikle söylemek gerekirse, kabaktan ne zararım var ne karım var. Bak, karım da olmadı, zararım da olmadı. Nasıl karım ve zararım olmadı onu açıklayayım arkadaşlar. Şimdi cebimden çıkan bütün paranın hepsini tahsil edebildim. Tahsil edebildim. Cebimden bir yetmiş bin liraya kadar bir e, meblağ çıkmış. E, sattığım kabakların fiyatına bakarsan da seksen bin realı bulmuş. E, şimdi o dükkan kirasını içine korsak bir yıllık tam da bunu e, karşılıyor. Birebir karşılıyor. Ha şimdi ne zarar ettim ne kar ettim dedim ya. Şimdi buraya kadar olan ne kar ettim ne zarar ettim. Şimdi karına geleyim, onu anlatayım. E, karı da şu. Dükkanda benim kabaklarım var, malzemelerim var, makinelerim var. Onlar da kalan bana kalan mallar da bana kaldı. Ha, şurası, şurası arkadaşlar motosiklet yolu. Bak bu mavi şerit motosiklet yolu. Ama bu her yerde yoktur. Sadece burada var. Görüyor musunuz? Motor sadece o şeritten gidiyor. Sollama sağlama yapabilir. Onda bir sıkıntı yok. Ee, dediğim gibi bu kabaktan ne kar ettim ne zarar ettim derken çıkan paramı aldım. Bunun haricinde kalan, yani üstüne kalan dükkandaki olan malların hepsi bana kaldı. O da karı. Ee, bir şu an ne kadar bir malım var? Bir <clears throat> yaklaşık bir dört yüz sene, dört yüz kabaklık bir malzemem var. dört yüz kabak. Bunların tanesini beş yüz liradan verdim mi iki yüz bin real yapar. Allah bereket versin. Şu andaki karına geçtik yani. Anlatabiliyor muyum? Şu an dükkanda sadece Kerem çalışıyor. Ha, Kerem ne yapıyor? Yavaş yavaş çalışıyor. Akşamları e, kuryecilik yapıyor. E, oradan bir yüz elli real kazanıyor. E, bir kabak yapıyor. İki günde bir kabak yapıyor. Üç günde bir kabak yapıyor. Oradan da bir e, para kazanıyor. Onda da ben harçlığını veriyorum. Günde elli real da ben harçlık veriyorum kendisine. E, günde iki yüz lira para kazanıyor yani kendi kendine, kendi işini yapıyor. iki yüz lira ne yapıyor? yedi yüz real gibi bir para yapıyor. yedi yüz T L gibi bir para kazanıyor. E, Eren'imiz, Eren şu an Arjantin'de. Arjantin'de dolaşıyor. Arjantin'den sonra Uruguay'a gidecek. Uruguay'da da kalacak bir hafta on gün. Ondan sonra e, Karnaval'a gelecek. Karnaval'a çektikten sonra e, Şili, Bolivya, Ekvator turu yapmayı düşünüyor. Ondan sonra orada Jamaika, Belize e, gibi ülkelere git dedim oğlum dedim. Gez, Latin Amerika'da tek ülke bırakmadım. Latin Amerika, Amerika ve Kanada'ya git gidebildiğin kadar dedim, git gidebildiğin kadar. Yani bu, bu kıtada bir tek ülkeyi dolaşmadım veya bir ülkede bir hafta, on gün, bir ay kalmadım demedim. Her, her ülkede iki hafta kal dedim kendisine. Yiyor, içiyor, geziyor, hayatı yaşıyor, tecrübeyi öğreniyor. Binmeyi, inmeyi, gitmeyi, e, seyahati öğreniyor. Ayrıca da e, sohbetimizin bir konusunda şunu ayırmak isterim. İltica ile ben buranın vatandaşlığını alırım. İltica ile ben e, yabancı ülkeye giderim. İltica ile e, ben Brezilya pasaportu alırım diyenlere inanmayın. Öyle bir şey yok. Ben, ben on dört yıldır belli öyle bir şey görmedim. Öyle bir şey de duymadım. Ben binlerce insanlardan t-, tanıştım. Binlerce insanlardan konuştum. Binlerce, yüzlerce insanı evime misafir ettim. Ve hiç kimsede böyle bir şey yaşanmamıştır. Bakın arkadaşlar, hayat zor, gelip geçici. Her şey boş, her şey boş gezmekle olmaz. Her şey çalışmakla da olmaz. Her şey de para da değildir. Her şey parasızlık da değildir. Her şeyin bir dengesini yaparsanız mutluluğu, huzuru, istikrarı sağlarsınız arkadaşlar. İstikrar çok önemlidir arkadaşlar. İstikrarlı olursanız düzen gelir. Düzenli olursanız temizlik gelir. Temiz olursanız işiniz gücünüz yerinde gider. Dürüst olursanız işiniz açılır. Erken kalkarsanız bereketiniz olur. Bak ben yıllardır belli bu mesleğe girdim gireli. Baklavacıyken de dahil ben gece üçte kalkıyordum. Yine burada kendi gece üçte kalkıyorum. Kahvemi yapıyorum, çalışıyorum, satıyorum. Diyorum ya, ben kendi savaşımı kendime vizyon çiziyorum arkadaşlar. Diyorum ya her zaman vizyonsuz olmayın. Her insana bir vizyon lazım. Vizyon ne demek? Vizyonun bir çeşidi karakterdir. Karakterin bir çeşidi istikrardır. Yani hepsi birbirini getirir. Aynı saatin dişlileri gibi arkadaşlar. Dediğim gibi bakın. Şimdi bu tünelleri yapmış ama bu tüneli yapanların içinde ya bir Brezilyalı yoktur. Geçen gün yine bir açıklama yapıyorlardı. Abi sadece en alt sınıftaki çalışanlar Brezilyalı. Niye? Diğerlerinin hepsi yabancı. Abi çalışmıyorlar. Çalışmayı sevmiyorlar. İstikrarlı olmayı sevmiyorlar. İstikrarsızlar. Bakın arkadaşlar. Şu an akşam saat beş, beş olmuş, beş buçuk olmuş. Bak beş buçuk. otuz iki derece sıcaklık var. Bugün otuz sekiz otuz dokuz hissedilen kırk derece sıcaklığı bulduk. Arabanın da ben hatta şu an klimasını çalıştırdım. Araba buz gibi. Ee, bu sebepten dolayı telefon yoksa dururdu şimdiye. Evet, arabamızı koyuyoruz. Evet.
Evet, yanaştırdık arabamızı. Çok şükür vitesimizi bir atalım. Arabamızı istop edelim. Benim zaten kendi işim var. YouTuber'dan beklentimin ben hayalimi kurduğunu yaptım. Benim YouTuber'dan ne hayalim vardı? Gelen Türklerle irtibata geçip ihtiyaçlarımızı ve çift taraflı ihtiyaçlarımızı karşılamaktı. Örneğin dört gün sonra bir aile gelecek. Abi diyor ben hiç hayatımda dışarı çıkmadım. Ailemden benim arkadaşım Milli Piyango'dan çok yüksek bir miktarda para kazandı. Ben de hediye olarak da beni yurt dışına gönderiyor. Bana yardımcı olur musun? Abi olurum. Beni dedi havalandan gel al. Ee, ondan sonra gel dedi şey et dedi. Sen söyle adını. Otelime bırak abi dedi. Sonra da bana da takıl dedi. Ücreti neyse vereyim. Tabii ki abi dedim. Bak bunda ne var? Dört kişi. Yani benim şu an getirecek eşyam yok. Hiçbir şey de istemedim. Yani ben bir karşılık için mi? Yok. Abi şimdi başkasına adamı çağırmış olsan günlük üç yüz dört yüz dolar para isterler. Burada Brezilya'da doların kıymeti yok arkadaşlar. yüz dolar beş yüz para birimi ediyor. beş yüz para birimi hiçbir şey değil yani. Anlatabiliyor muyum? Durum bundan ibaret. Burası şişelerimiz böyle. Kirazımız burada. Hindistan cevizimiz burada. üç yüz altmış adet yumurtamıza yüz seksen para birimi verdik. Yani tanesi elli e, para kuruş birimi ediyor. Asgari ücret bin üç yüz riyal oldu. iki yüz elli dolara tekabül geliyor. Ee, siz hesaplayın ve bana dönüş atmayı, mesaj atmayı lütfen unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.